Efendim geçelim bir sonraki hissemize. pnsut bakıyoruz. pnsut arkadaşlar. Pınar Süt. Bunu da hemen ne yapalım? Şöyle bir check-up'ını ayarlayalım. pnsut, pardon. pnsut. Evet, kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Garanti İş Yatırım Yapı Kredi Ziraat şeklinde devam ediyor bu bölge. Evet, Phillip Capital'i görüyoruz. Citibank yabancıyı görüyoruz. Buralarda yani fena değil. Hani eser miktar diyebiliriz. 790 bin lira civarında bir para girişi var PN Süt'te. Yılbaşından bu yana %20'lik bir prim kaybı söz konusu. Hissenin fiyatı şu anda 17.44 arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu anda 17.44. Kimler almış malı? Deniz var, İş Yatırım, Halk, Ziraat. Yabancı nerede? 5000 lot civarında burada bir mallanma görüyorum. Onun dışında bir şey yok bu bölgede. PGC Partners bu tarafta. Yani çok fazla bir beklenti yok gibi duruyor hissede ama son 2 ayda da %10 prim yapmış. Yani biraz küçük yatırımcı ayağa kaldırmış gibi duruyor pnsut arkadaşlar. Ana pazar hissesi aslında güzel de bir şirket. Halka açıklığı %38.15, PD'si 0.76 gayet uygun, FK'sı 25.98 gayet uygun arkadaşlar. Son çeyrek bilançosundaki karı 28 milyon civarında. Hani aman aman bir check-up'ı yok. Zaten Kasım ayında %8'in üzerinde bir de prim yapmış. Endeks hisselerinden bir tane mi? Hayır değil. X tüm Y hissesiymiş arkadaşlar. Bakalım endeksiyle birlikte mi hareket etmiş? Evet, endeksiyle birlikte son ay hareket etmiş arkadaşlar. Bu fiyatlarda olması lazımmış. Hatta endeksle birlikte hareket ettiğinde şu anda 17 civarında olması, 17.06 olması lazımmış ama 17.44'te. Yani endeksle birlikte prim yapmış bir şirket arkadaşlar pnsut. Zaten biz altta 15-12 bölgesi belirlemişiz. Hani bir 15-12 bölgesini hiç görmemiş ama şurada 18.92 bizim için bir direnç bölgesi. O toplamalar da, ufak toplamalar da arkadaşlar acaba 18.92'ye gelince sönümlenebilir mi? Ya da hiç bu bölgeyi görmeden hisse şuradaki gibi aslında çok da hareket ettiği söylenemez. Bakın şuradaki gibi biraz daha paralel, yatay paralel bir bantta hareket mi sürdürür? Böyle bir üstüne atar, sonra buraya gelir, sonra bir daha şöyle gider mi? Sanki böyle olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bugünkü hareketi güzel ama çok hacimli değil. 9 milyon civarında bir hacim var. Baktığınızda bu hacim önceki hacimlerle karşılaştırdığınızda görüyor musunuz arkadaşlar? Bu hacim çok da bir hacim değil işin açıkçası.
15-12 altta çok geleceğini zannetmiyorum ama eğer negatif süreç başlayacak olursa 15-12 riskini unutmayalım diyelim sadece. Ama bu hareketin 18.92'ye kadar gücü çok da yetecek gibi durmuyor arkadaşlar. Soran arkadaşımız için bunu da ifade etmiş olalım. Umarım yanlış bir yönlendirme yapmayız. Fakat toplaması çok fazla beğenmedik. Doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, pnsut ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.